Cümleten hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar e, önceki bölümde El Brown'u almıştık. E, beraber oynamıştık hatta. İkinci olmuştuk. Şimdi e, ar- arkadan bir video daha çektim. E, şimdi arkadaşlar bu sefer de e, Leonard Carl'ı alacağım arkadaşlar. Ben, bu kostüm bayağı bir hoşuma gitti. Gerçekten bayağı bir sevdiğim kostümlerden biri arkadaşlar. Yani sen de diyorsun ki neden e, biriktirmiyorsun diye. Arkadaş zaten karanlık taraf Carl'ım vardır diyenler vardır. E, çünkü arkadaşlar ya bu kostüm güzel güzel de ben Leonard Carl'ı daha çok seviyorum. Neyse hemen alalım arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun.
Carl is my name.
O arkadaşlar bir sürü de kostüm var ha hesapta. <laughs> Neyse hemen kostümümüzü deneyelim şöyle. O kostüm baya güzel ya. Cidden. Neyse arkadaşlar hemen e, lafı daha fazla uzatmadan maçımıza başlıyoruz. Evet şimdi her savaşçı kendi başına.
So much ignorance, so little time.
Bakalım arkadaşlar alabilecek miyiz? İki kostüm aldık arkadaşlar. Aslında bu videoda değil de şu an bugün iki tane kostüm aldım. Bir El Brown, bir de Leonard Carl. Önceki videomu izle, izlemeyenler e, bu videodan çıkıp önceki videomu izleyebilir. İzleyenler de e, bu videoyu izlemeye devam edebilir. E, çok şey istedim arkadaşlar ama gerçekten e, bir like'ınızı esirgemeyin. Bir de yorumlarınızı da bekliyorum. Şöyle dur, uzaklaş abi, uzaklaş uzaklaş. Şöyle takım olalım. İnşallah satma falan olmaz. Bakalım. Ah Mike. Dur şöyle yapalım ki güven verelim adama. O yedi savaşçıya düştü şu an. Hadi öldür. Öldür onu. Öldür. Öldür onu. Helal sana Poco. Helal. Ah tamam. Bir kişi daha düştü. Şu an kupa kazanıyoruz arkadaşlar. Ya şu attığım mantar da çok güzel arkadaşlar. Cidden bayağı bir sevdim kostümü ben. Daha benim kostüm hedeflerim var arkadaşlar. Bekleyin yakında e, gelecek. Çok yakında ama. Seneye. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şaka bir yana e, şu an maçımızı oynuyoruz. Ha bu, ha bu sen de beni cidden çok sinir etti. Allah! Öldür Poco sen diye. Lütfen beni öldürme. Öldürme lütfen. Lütfen öldürme. Öldürmezsin değil mi? Oğlum kaç lan kaç kaç kaç. La oğlum her her daldığınızda da ağzıma küfür kaçırtmayın lan. Önceki videoda da arkadaşlar neyse. Öldürme. Öldürme. O o Sandy'yi ben deşeceğim aga. O Sandy'yi ben deşeceğim. Yürü lan. Huya jırr.
<laughs> Neyse arkadaşlar. E, bu Carl'ı da denemiş olduk. Üçüncü olduk. Olsun. Neyse arkadaşlar. Kostümü ben bayağı sevdim arkadaşlar yine. E, ne bu arada bu, bu galiba eski Brown Friends kostümü. üç Brown Friends kostümü de var arkadaşlar bende. Sally Leon da var. El Brown da var. Leonard Carl da var. Ulan tamamladım lan resmen. Şu yeni Brown Friends kostümlerini saymazsak tabi. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de özellikle yorumlarınız benim için önemli. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.